Almanya iklim dostu ev satın almak isteyen veya evini enerji verimli hale getirmek isteyenlere destek programını başlattı. Alman hükümeti iklim dostu yeni binalar için hem şahıslar hem de konut şirketlerine yönelik olarak yeni destek paketini açıkladı. Ev alacak kişiler yüz elli bin euroya kadar, evini daha verimli hale getireceklerse altı bin iki yüz elli euroya kadar destek alabilecek. S P D'li Federal İmar Bakanı Klara Geywitz, geçtiğimiz hafta başlayan destek programı hakkında açıklamalarda bulundu. Yeni destek programına göre iklim dostu ve enerji verimliliği yüksek, iyi yalıtımlı, İ F Z olarak adlandırılan evler inşa edenlere yüzde iki faiz oranıyla kredi imkanı sunulacak. Başvurular K F W Kalkınma Bankası aracılığıyla yapılacak. İ F Z standardına uyan herkes K F W Bank aracılığıyla düşük faiz oranında maksimum yüz bin euro ile yüz elli bin euro arasında kredi alabilecek. Federal İmar Bakanı geçen sene bu program aracılığıyla kırk yedi bin evin desteklendiğini belirtmişti. Bakan destek programı için bu yıl yüz yetmiş milyar euro bütçe ayrıldığını aktardı. Program yeni inşaatların yanı sıra ev yenilemeleri için de geçerli olup, örneğin bir küvetin duşa dönüştürülmesi durumunda iki bin beş yüz euro destek sağlanabiliyor. Eski ev alımları ve iş yeri binalarının konuta dönüştürülmesi gibi durumlar için de destek programları yine mevcut. Yeni bina enerji yasasına göre yıllık kırk bin euro altında geliri olan haneler ısıtma sistemlerini değiştirmeleri halinde otuz bin euroluk yatırım maliyetinin yüzde yetmişini, yani en fazla yirmi bir bin eurosunu destek alabilecekler. Destek kapsamında evlerin tadilatı için de mali destek almak mümkün olacak. Örneğin kapı eşiklerinin kaldırılması veya banyoların dönüştürülmesi gibi önlemler için alınacak destek miktarı yapılacak işe göre değişecek. Bir evin tamamen yenilenmesi için altı bin iki yüz elli euroya kadar yenileme desteği de verilecek. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.